Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali el- Şuarâ Suresi 1 ile 19 ayet. Bölüm 1. Bismillahirrahmanirrahim. 26 Eş-Şuara. Mekke'de nazil olan bu sure 227 ayettir. 224 milyar 225 milyon 226 bin 227 ayetleri, 4 ayet, Medine'de nazil olmuştur. Şuara, şairler demektir, 224 ayetinde şairlerden söz edildiği için, sure bu ismi almıştır. Muhaliflerin Kur'an'a karşı ileri sürdükleri iddialarından biri de, onun bir şair tarafından meydana getirilmiş olduğu idi. İşte Kur'an, H.Z. Peygamberin irşadı ile daha önceki peygamberlerin irşadlarının özde birleştiğini ve Kur'an'ın bir şair eseri olmadığını ispat ederek, bu iddiayı çürütmekte ve reddetmektedir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Ta. Sin. Mim. 2. Bunlar, apaçık kitabın ayetleridir. 3. Resulüm. Allah'ın kudretine bir nişane vardır ama çoğu iman etmezler. 9. Şüphe yok ki Rabbin, mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. 10 ila 11. Hani Rabbin Musa'ya, o zalimler güruhuna, Firavun'un kavmine git. Hala, başlarına gelecekten sakınmayacaklar mı onlar? Diye seslenmişti. 12. Musa şöyle dedi, Rabbim! Doğrusu, beni yalancılıkla suçlamalarından korkuyorum. 13. Bu durumda, içim daralır, dilim dönmez, onun için Harun'a da elçilik ver.
14. Onların bana isnat ettikleri bir suç da var. Bundan ötürü beni öldürmelerinden korkuyorum. 15. Allah buyurdu, hayır, seni asla öldüremezler. İkiniz mucizelerimizle gidin. Şüphesiz ki, biz sizinle beraberiz, her şeyi işitmekteyiz. 16. Haydi Firavun'a gidip deyin ki, gerçekten biz, alemlerin Rabbinin elçisiyiz. 17. İsrailoğullarını bizimle beraber gönder. 18. Kendisine Allah'ın emri tebliğ edilince Firavun, dedi ki, biz seni çocukken himayemize alıp büyütmedik mi? Hayatının birçok yıllarını aramızda geçirmedin mi? 19. Sonunda o yaptığın kötü işi de yaptın. Sen nankörün birisin. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.